Şimdi boya yapacağız. Burası küf oldu böyle gördüğünüz gibi. Bak burası gibiydi burası. Ben özel içerik hazırladım. Onunla sildim.
İçerik dediği sirke arkadaşlar.
Bunun oranı var, tamam mı? İçine lavanta da ekledim. Özel içeriğin sırrı bu. Bir beş on damla lavanta ekliyorsunuz. Sonra suyla karıştırıyorsunuz. Böyle bunu bak. Bak farka bak bak.
Ama biz bu, bu ne acaba? Bu nasıl bir...
Bak.
Bu küf desen küf değil. Küf aslında da rutubet desen rutubet değil.
Küf ya. Ama siliniyor. Bak, burayı işte susav diye bir şeyle boyayacağız böyle. Onun üstüne de boya yapacağız. Aslında bu bir boyama.
Kötü olmuştu burası. Evet. Oha, laminat bile küflenmiş.
Evet işte böyle.
Ama burayı normal şeyle silince. Ama baksana oraya. Ana. İlginç.
İşte ben de siliyorum böyle.
E benim işim var, yemek yapıyorum.
Doğru. Sen işi yemek yapıyorsun.
Yemek yapana kadar sen yapacaksın.
Doğru.
Yapacak bir şey yok.
Ben bir garip kel oğlanım eşeğim. Bu yağlanıyor artık. Bez kirlendi aşkım bu. Bu bezi bir...
Yağlanıyor mu? O nasıl bir tabir? Yağlanıyor. Kirleniyor demiyor da yağlanıyor.
Bak, hayır bak yağlanıyor işte bak.
Ha.
Yağlıyor işte.
E, o bezi ne yapıyorsun? Lavaboda yıkıyorsun. <laughs>
Arkadaş bu kadar mı ya?
Ben tam bir tane daha bez vardı, onu da getireceğim. Onu da yıkarım.
Evlilik böyle bir şey arkadaş.
Sen saçını kurutmadın mı?
Yok kuru.
Nemli ya, hasta olacağım. Başını ağrıyacak. Evet arkadaşlar, evlilik böyle bir şey. Eşlerinize duvarları sildirin.
Kötü örnek oluyor.
<laughs> Ne olacak silsen?
Siliyorum zaten.
Burası da bizim depomuz. Depohane. Ne oldu?
Daha yukarısı varmış, orayı hiç yapmadım. Ve işte son hali. Şöyle küçük detaylar kaldı ama çok yaklaşmadıkça belli olmuyor. Ne yapmıyoruz o halde? Çok yaklaşmıyoruz. Biraz daha şu aşağı bölmelerde böyle iyice yakınlaşınca küfleri görebiliyoruz. Bunlar maalesef ki geçmedi. Ama buna zaten ne bir şey boyası atacağız. Küf önleyici olarak kullanılan bir daha olmayacakmış söylenilene göre. İşte onu atacağız. Ondan sonra bunun üstüne de normal ev boyasını yapacağız ve sorun çözülecekmiş tamamen. Öyle söylediler. Bilmiyoruz artık. Evet, son aşamamız bu. Neydi bunun adı ya? Susavar mıydı?
Hmm, evet, evet, susav.
Ne? Susav mıydı?
Evet, susav.
Evet, susav, evet. Susavımızı böyle beyaz boya gibi uyguluyoruz şu anda.
Şu. Bu evdeki rutubetleri falan engelliyor. Antibakteriyel bir şey. Öyle bir şey miydi? Ne dedi?
Ya öyle bir şey vermiş işte.
Öyle bir o tarz.
<laughs>
Yani bilmiyoruz. Sürün dediler, sürüyoruz. <laughs> Aynen.
Boya öncesi. Önce sirkeyle işte o karışımımızla sildik buraların küfünü tamamen. Şimdi de böyle boya yapar gibi bunu bir kat, bir kat yapacağız.
Sanki yeterli bu ya.
Biraz yukarılar kaldı işte. Şimdi boyum yetmiyor oralara. Onları yapacağız. Ondan sonra da zaten boyamızı yapacağız.
Vaziyet bu şekilde.
Bu kurduktan sonra bu yapıyoruz. O yüzden bugün bu duvarı yapmayacağız.
Evet.
Büyük bir ihtimalle karşı duvarı veya diğer taraftaki duvarı falan yaparız. Gibi.
Şimdi boya olmadığı için çok da önemsemiyorum bunu. <laughs> Rutubet olan yerleri.
Hmm.
Görmüş olduğunuz gibi tamamen böyle beyaza büründü. Şu şekil. Bunlar şimdi kuruyacak. Burayı da yaptık. Ve yukarılar. Artık iz kalmadı gibi. Yakınlaşsak da artık hiçbir şey görünmüyor. Ve gayet güzel. Sonra bunun üstüne bu kuruduktan sonra boyasını atacağız. Küf tamamen hayatımızdan çıkmış olacakmış. Görmüş olduğunuz gibi tamamen tertemiz. Evet, ertesi gün güncellemesiyle sizlerleyiz. Ben video çekmeyi unutmuşum. Ve bayağı boyadım. İki boya arasındaki fark görüyorsunuz. Sadece tek duvarı boyadım. Yani gördüğünüz gibi. Hatta şöyle ışığı da açayım. Daha ikinci katı yeni attık ve şu an artık kurumaya bugünkü işimizi sonlandırdık. Birinci katı attık astar olarak. Ondan sonra ikinci katı da üç saat sonra attık. Bakalım gayet de güzel oldu. Görüntüsü güzel, detaylar güzel. Evet, bu şekilde. Serüvenimiz devam ediyor. Ve sonunda boyama işlemimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, bitti. Bu kadar. Aralardaki detayları çekemedim. Şimdi en son katı buraya attım. Şurada parlak yüzeyden de anlayacağınız üzere.
Evet, amatör işi anca bu kadar oluyor. Şurada biraz sarı mı lan acaba? Yok yok, değildir, değil. Neyse. <laughs> Konu hakkında göstereceklerimiz, anlatacaklarımız bu kadar. Bu işte boyacı Şakir kıyafetiyle <laughs> artık videoyu kapatıyoruz. Yatak odasının boyama serimiz bu şekildeydi. Diğer odaları biraz zaman geçtikten sonra boyayacağız. Çünkü biraz sıktı ve bunalttı bu iş. Böyle hem yoğun bu boya kokusu hem işte insanı yoruyor bir de. Yani hani duvar duvar ilerledik, fazla yorulmadan ilerleyelim dedik ama hani sıkıyor, bunaltıyor, ev dağınık oluyor. Bir türlü toparlayamıyorsunuz. Bir tarafı bir tarafı çekiyorsunuz, düzenleyemiyorsunuz. Çünkü bir tarafta boya hali var, kuruması gerekiyor vesaire. Bir de havalarda hani hala kış aylarının etkisi olmuş olduğu için sonbaharda olduğumuzdan dolayı böyle tam anlamıyla evi de ısıtamıyorsunuz. İşte aç, kapı pencerenin açık olması gerekiyor. En azından boyadığınız oda için. Biraz yatak odasından sonra böyle havaların iyice ısınmasını bekleyeceğiz gibi. Çünkü diğer odalar böyle bir şeye müsait değil. Yatak odasının peteklerini kapattık. Açtık tamamen camlarını, kapılarını. Öyle dedik hani kurusun, bizi de etkilemesin. Kapıyı kapatıp çıktık, yatak odasını kullanmadık bir, bir buçuk haftadır. Yani biraz şimdi psikolojik anlamda bizi zorladı. Biraz da yordu da. O yüzden biraz daha havaların ısınmasını bekleyeceğiz gibi. Evet, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.